Mı?
O.
Oklava yoksa elle yapalım. Tamam mı? Şimdi malzemelerimiz bir tane sarı hamur. Ne bu?
Ha.
Hamur değil mi? Biz ne yapacağız?
Bu ayı.
Acı mı yapacağız, pasta mı yapacağız?
Bu ayı.
Ayı mı yapalım?
Ayı.
He, ayı yapalım. Hemen ayı. Hemen ilk önce nasıl yapıyoruz? Bastırıyoruz böyle. Değil mi Yaren?
Evet.
Evet. Seyircilerimize bay bay yapalım.
Bye bye.
Bizi izlemeye devam etsinler mi?
Evet.
Tamam. Ayıyı koy bakalım. Vur bakalım. Aferin. Şimdi ayı koy. Koy ayıyı. Ters koydum babacığım. Ters koydun. Öyle değil. Yok evet seni koyduğun gibi pardon. Öyle. Ben yanlış yaptım. Bastıralım. Hop. Sen de bastır. Oldu mu?
Oldu.
Oldu mu? Çıkartalım. Olmadı ya. Ne olmuş?
Olmuş.
Ne olmuş?
Olmuş.
Ne olmuş? İşte ben sana söyleyeyim ne olmuş diye.
Olmuş.
Ne olmuş?
Olmuş.
Ne olmuş? Hadi sen biz yapamadık ya. Anne yapsın mı sonra?
Evet.
Anne mi güzel yapıyor, babam yapıyor?
Baba.
Teşekkür ederim. Bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük at. Son bir kez ne olmuş diye bağır.
Olmuş.
Bağır, bağırarak, bağırarak. Ne olmuş?
Olmuş.
Ne olmuş?
Olmuş.
3 olmuş.
3, 5, 10,
5, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
10, 1,
Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, 1,
Tamam. Bay bay.
Bye.